Arkadaşlar bugün birisi bize hediye verecekmiş. Adı Laycam Hayrunisacı. Böyle bir kız. İstek attık. Biz ona arkadaşlar köpek verelim. Kendisi bize ne verecek? Vay canına. Arkadaşlar ayıcık verdi. Acaba ne diyecek? Arkadaşlar çok tatlı birisi, takipçiymiş galiba. Üzülüyorum. Neden ki? Neyse. Arkadaşlar onayladı. Acaba verir mi? Ben kabul ettim. Arkadaşlar binek kuyusu ayıcık, binek vastus ayıcı, umut ayıcı ve binek tek boynuzlu verdi arkadaşlar. Çok tatlı birisi. Ay kalp atıyor. Ben onu kalp atacağım. Arkadaşlar bugünlük görüşmek üzere.